Merhaba arkadaşlar, burası Gazi Kampüs'ün girişi. Önce bir alt geçitten geçiyoruz. Beş evlerden kampüse doğru yürüyoruz. Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, kampüsün bir girişinden diğer girişini, yani spor merkezinin bulunduğu girişi size gösterdim. Şimdi e, spor yapan gençlerimizi görüyoruz efendim. İnşallah sizler de bir gün onların arasına katılırsınız. Birazdan şu karşıda gördüğünüz merdivenlerden yukarı çıkıp e, sizlere sesleneceğiz. İki arkadaşım ve ben. E, ondan sonra da yavaştan videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Sabrınız için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi şu karşınızda gördüğünüz bina eğitim fakültesi. Burası da üniversitenin futbol sahası. Ama tabii burada sadece futbol üzerine değil, işte koşuyorlar gördüğünüz gibi, spor yapıyorlar. Kendileri sporculardır muhtemelen ama sporcu olmanıza da gerek yok. Evet, şimdi Ali.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ee, dönem üç İngilizce.
Aynen, ben Tugay sınıf arkadaşı Ali. Ee, hepimiz burada bu imkanlardan faydalanabiliyoruz. Çok güzel bir statımız, çok güzel bir kampüsümüz var. Ee, hepinizi buraya bekleriz. Çok çalışın, azmedin ve Gazi'den faydalanın diyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi karşımızda dönem üç İngilizceden yine.
Yunus Emre Bildik ben arkadaşlar. Merhaba öncelikle. Ee, üniversitemiz hakkında ben e, şunları söyleyebilirim. Şimdi Gazi e, tam bir şehir üniversitesi açıkçası. Çok merkezi bir yerde bulunuyor. Yani ulaşım falan çok kolay. O açıdan çok büyük bir avantaj bence. E, bir de e, yani sosyal olarak da e, bence gayet yeterli bir üniversite. Hani ben şimdi tıp öğrencisiyim. Açıkçası hani bizim e, birazcık da hani hastaneyle iç içe oluyor genellikle ama hani çok böyle e, ana kampüse kadar hani sosyal değiliz biz hani tıp öğrencileri olarak ama eğer ki hani diğer bölümleri seçerseniz zaten e, Tugay da göstermiştir muhtemelen. Gayet güzel hani sosyal ortamı olan bir üniversite. Birçok hani faaliyette vesaire bulunabilirsiniz. E, o yüzden hani ben tavsiye edebilirim. Yani tabii ki siz bilirsiniz ama yine de hani en azından değerlen değerlendirmenizde fayda da var.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, işte sizler için e, kampüsün girişinden bir diğer çıkışını çekmeye çalıştım. Ee, havuzunun yerini çekmeye çalıştım. Eğitim fakültesini gösterdim. Arkadaşlarımla bugün yüzmeye gelmiştik. Biz gayet eğlendik. Ee, yemekhaneye de çıktık, onu da gördünüz. Ee, buraları da size böyle göstermek istedim. Gördüğünüz gibi e, genel olarak ben size burada aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Üniversite ortamı böyle bir şey arkadaşlar. Ee, üniversitede rahatsınız, freesiniz. Kimse size şöyle böyle bir şey diyemiyor. Sınavlardan çıkıp istediğiniz gibi gelip istediğiniz her türlü, hatta sınav olmasa bile gecenin ikisinde, gecenin üçünde bile olabilir. Gelip her türlü imkanlardan faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, kütüphanesinden tutun, e, basketbol sahasına, voleybol sahasına, oturmak için çimlerine. Ee, üniversite böyle bir ortam. Ee, bunun için işte çok çalışmanız lazım arkadaşlar. Ee, sizlere başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.